İyi böyle değil mi? Toz keseyim biraz. Arkadaşlar merhaba. Bugün Alınören köyüne geldik. Güneş enerjisi bakımımızı yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. Dönüş yolumuz farklı yerden olacak. Yani gelirken dağ yolunu kullandık. Şimdi direkt asfalta ineceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş olduğumuz köyün ismi Akçakilse. Buradan eğer Fatih Çelik beni izliyorsa ona selam olsun. Onun kendi köyü burası. Fatih Çelik kardeşim.
Yeah, somewhere deep inside of you, I know you want me to. You're just afraid to.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bu farklı bir serimiz olacak. Hani şu anda da kanalımıza ne çekeceğiz? Ne tür videolarımız var? Onları tam hani oturtturamadık ama bu da artık gitmiş olduğumuz köyleri, hani çalışmak için gitmiş olduğumuz köyleri, işte ilçeleri, yollarını, oradaki doğal güzellikleri falan çekeceğiz. Bu şekilde. Bunu da merceğimizden kısmında hani paylaşmayı düşünüyoruz. Öyle bir hani oynatma listesi oluşturduk merceğimizden. Biraz havada güneşli, gözlerim o yüzden açamıyorum fazla. Bu şekilde. Hani normalde ben bunu bayağıdır yapmak istiyordum aslında. Gittiğimiz köylerdeki güzel yerleri, yollarını, bu şekilde doğal güzelliklerini, yeşilliklerini çekmeyi düşünüyoruz. Hani yer yer müzik gelecek. Çünkü rüzgar sesi olduğu için arabanın sesi ve ortamın sesi fazla duyulmuyor. O yüzden öyle geçiş yerlerine müzik koyarım. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Evet. Hadi devam edelim. Şu an burası Şu anda gitmekte olduğumuz mevki Alınören Mahallesi. Oraya gideceğiz. Oraya giderken de işte geçtiğimiz yolları, gördüğümüz güzellikleri sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler.
Real love, now I see you, and I'll make it through to find the life that we once had. I see it now, I feel it now.
Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that
Bugün Alınören Köyü'ne geldik. Güneş enerjisi bakımımızı yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. Dönüş yolumuz farklı yerden olacak. Yani gelirken dağ yolunu kullandık. Şimdi direkt asfalta ineceğiz. Hani o yol hem manzarası güzel hem de biraz kısa ama bu yol biraz daha uzun olsa da burada da güzel hani yerler, güzel manzaralar çıkıyor. Bunları da izlemeye devam edin.
need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show.
Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş olduğumuz köyün ismi Akçakise. Buradan eğer Fatih Çelik beni izliyorsa ona selam olsun. Onun kendi köyü burası. Fatih Çelik kardeşim. Köyler yeşilliği bol, suyu bol. Temiz, ferah köyler. Çok yaşayan insan kalmasa da işte haneler kapanmıyor yine. İdare ediyor yani insanlar burada kendi hayatlarını bir şekilde.
Şöyle şu an kamerada şu boru çıkabilir ama o boru da işte başka bir yere bağlamadık, öyle kaldı. Şimdi gideceğimiz köyün ismi Murlavat. Hani bu şimdi grup grup geçtiğimiz için yani köyleri. Buradan şu yoldan sol tarafa Fırıncık Vakfı'na gidiyor. Buraları bilenler bilir. Yani bilmeyenler için de isimlerini söyleyeyim. Bu yolun devamı Murlavat'a iniyor. Murlavat'tan sonra bir sola gidiyor yol, bir de sağa gidiyor. Biz sağ tarafa döneceğiz. Oradan Karandı Mahallesi'ne, oradan doğru yine başlamış olduğumuz noktaya geleceğiz. Oradan devam edeceğiz alt tarafına. Yani buralar şimdi ilkbahar olduğu için çoğu ağacın yaprağı dökülmüş durumda. Sadece iğne yapraklılar hani şu anda kalmış. Yani çam ağaçları, sarı çamlar filan. Gürgenlerde yaprak var ama burası yazın başında Haziran Temmuz aylarında hani yapraklar çiçek açtıktan sonra daha yeşil olacaktır. Yollar komple yemyeşil olacaktır. Anlatabildim mi? Hani böyle daha güzel bir görüntü olur. O zaman belki yine çekeriz tekrar bu taraflara gelirsek. Söylemiş olduğum gibi ben hani bu köylerin yollarını, köydeki güzellikleri gidip gelirken çekmeyi çok istiyordum. Aslında bunu yıllar önce çok aklımda vardı yani bunlar. Ha, nasip bu zamanıymış. Artık çekmeye başladık. Artık biz Ağlı'daki bütün köylere gidiyoruz. Hani Ağlı'nın bütün köylerine, Seydiler'in köylerine, mahallelerine, ondan sonra Azdavay'ın köylerine, mahallelerine aynı şekilde. Yani bu çevremizdeki 4-5 tane ilçede ve Ağlı'da kendi ilçemizde çoğu köye gidiyoruz yani. Çalışmak için, öyle hani gezmek için, görmek için. Hani herhangi bir sebepten gidiyoruz yani. O gidiş sırasında çekimleri yaparız inşallah. Artık yani bu şekilde de o grafik şeyimizi, albümümüzü oluşturmuş oluruz. Bu da güzel bir hatıra kalır yani bizim. Bazı yerlerde hala kar erimemiş. Buralara demek ki daha güneş yeni yeni görmeye başlamış.
Arabanın altı oturdu ya. Sese geçmiyor. Arkadaşlar şimdi <laughs> biraz offroad'a girdik artık, yani her türlü <laughs> macera yaşıyoruz. Şu anda kaldık. Arabanın altı sardı. Köy videosu çekmeye gelmişken offroad videosu çekmeye başladık bir anda. <laughs> Olaylar değişti. Dediğim gibi bu videoyu bölerim ben büyük ihtimalle. Köyü ayrı atarım. İkinci olarak da offroad atarım herhalde.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go.